Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle MTODTV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kıraathane Simulator oynuyoruz. Değişik bir oyun. Evet, serimize yeni başlayacağım. Yeni bir oyun, yeni bir başlangıç ve oyunu ilk defa oynayacağım. Güzel bir oyuna benziyor. Direkt tipine bakıp indirip Steam'den satın aldım. Siz de bulabilirsiniz. Arkada hafif müzik çalacak. İnşallah telif yemem. Videodan telif yemek istemiyorum. Ama ben yine de ne olur olmaz diye videomuzun müziğini kapatacağım arkadaşlar. Çünkü hiç belli olmaz. Telif yiyebiliriz. Şimdi oyunumuza yeni oyun diyerek başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çaycı Hüseyin oluyoruz. <laughs> Hüseyin abimize bugün selamlar bu arada. Bu arada bu video için, bu video özel. Bu video özel arkadaşlar. Kesinlikle çayınızı almadan gelmeyin. Memnuniyet, popülerlik falan filan varmış aşağıda. Bu çok hızlı bir aktı şu an. Bayağı bir değişik aktı şu an. FPS'imizi sınırlandırabiliyor muyum ya? Çok çok. O bu ne lan? Bu ne oğlum? Helikopter geçiyor yukarıdan. Helikopter mi artık ne diyorlar buna ama. Çok değişik bir oyun. Güzel. Bu bizim evimiz herhalde. Açabiliyor muyuz televizyonu? Bence güncelleme alarak açılabilir diye düşünüyorum. Işığı kapatıp açamıyorum. Bu neymiş? Kapı açma, çalma. T ile açıyorsun. Işıkları açıp kapatıyorsun. Tamam. Buradan da E ile çıkıyorsun. Tamam. Sıkıntı yok. Kapıyı da kapatalım abi ki hırsız mırsız girmesin. Bizim dükkan nerede baba? Oyunu bak direkt indirdim. Hiç oynamadım. Direkt sizinle kayıt açtım. Biraz bu aslında basit bir şey ama herhalde dükkanımız burası. Aynen dükkana doğru gidiyoruz. Yorulduk. Yorulduk. Yoruluyormuşuz. Onu anladık. Dükkanımız burası. Kıraathanemiz burası. İsmi de MTODTV Kıraathanesi olsun. The House Simulator diyor burada. Kıraathane açmak için B'ye bas. Kıraathane açmak için B'ye bas. Oo, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kepekler açıldı. Gider VC. <laughs> Hadi bakayım kime gider? Gidene gider. Hocam burada kartlar varmış. Kartlar almak için F'ye bas. Aa, balta şey var lan. Bayloz mayloz var. Bayloz değil oğlum o ya. Bayloz değil oğlum ya. Nasıl bir cahilsin sen? Abi ismini unuttum şu an biliyor musun? Beyzbol sopası. Orada karşıda ne varmış abi? Orada ne yazıyor? Basketbol sahası varmış. Neyse basketbol sahasını şu an boş ver. Şuradan ışıkları açalım abi ki mekanımızın ışıkları açık olsun. İnsanlarımız buraya gelsin. Çöpler bize ait değil. Dur çayımızı demleyecek miyiz abi? Oyun kaydedildi. Hocam çay. 40 adet çay varmış. Çay doldurmak için E'ye bas diyor. Hocam buradan bardak yetişmem lazım öncelikle. Bakayım bir şuraya. Tepsiyi alıyorum abi. Tepsiye buradan E'ye basarak çay dolduruyorum. Anladım. Anladım. Anladım ama bunu nasıl bırakacağız şimdi? Tepsiyi R'ye basarak koyabiliyorsun. Hazır ama soğuk çay oluyor bu sefer de. Müşteri gelmedi bize. Gel babacım gel. Taze taze. Tavşan. Oğlum dükkanımızın önünden Ferrari geçiyor lan. Nasıl bir dükkan lan burası? Dubai'de mi dükkan açtık? Ne yaptık anasını? Konser alanı var. Basketbol sahası var. Yeni demedim çayı abi. Yeni demedim ama müşteri gelmiyor. Biz acaba dükkanı açtık mı ki ya? Ve dükkanın ismini değiştirelim abi. Kıraathane ismini değiştirelim. Kıraathane ismini hemen değiştir. Hocam ismi ne olsun biliyor musun? Ekle değil. Burası MTODTV Ekle Baba. Aynen öyle. Oh.
Mis gibi. Işığı değiştirebiliyoruz mu? Oh be, mükemmel duruyor ha. MTOD TV kıraathanesi. Hadi bakalım. Şöyle T'ye basarak ışıkları açıyoruz. Abi açtık biz. Ya gelin abi çay demeyeceğim illa. İlla buraya. Oyun kaydedildi diyor da açtık mı biz buradan mı açıyoruz acaba ya? Ha, bilgisayar açmak için C'ye bas. İstatistikler 250 dolar var. Burada 250 TL diyor. XP falan adet falan. Kahve satın alabiliyorsun herhalde buradan. Buradan verimli. Markete tıklıyorsun. Buradan fiyatı arttır. İşte kolasını cartı curtunu arttır. Kıraathane durumu şu an açık abi. Kıraathane açmazsan müşteriden gelmesini bekleme. Buraya giriyorsun. Açıyorsun kıraathaneyi. Müşteri gelecek. Aha geldi bit. Oğlum adam ışınlandı lan. Gelecekten mi geliyor ama? Nereden geliyorsun lan sen? Hey hele çaylar nerede kaldı? Hocam sana soğuk çayı ben vereyim de gör günü sen. Çaylar nerede kaldı diyor. Al sana çay. Bedava soğuk çayı da verdim ona. Çünkü kardeşim çayı getirir misin dese ben buna sıcak sıcak çay koyacağım ama bana çay getirmesin demediği için soğuk çayı demlerim abi önüne. Soğuk çayı veririm abi ona. Ha bir tane daha müşteri gelsin. Bir tane müşteri.
Oh, okay, yeah, mhm, mhm, yeah.
Dur benim de çizim geldi. Karşılıklı içelim dayı. Ah yanman lazım oğlum. Ah da yap. Oo! Oo bu ne oğlum? Müşteri gelmeye başladı. Hoş geldin dayı, hoş geldin, hoş geldiniz. Çay, bir çay. Çay istiyorum. Eyvallah eyvallah. Çayı gelip kendi mi alacak? Hocam alayım ödemeyi.
Oh, okay, yeah, mhm, mhm, yeah.
Merhaba efendim. Hesap bizden diyelim. Hadi bugünlük bizden görüşürüz. Hadi kendine iyi bak kardeşim. Hocam elimize tepsiyi alalım. Bunlara ben bu sefer gömçüreceğim hesabı. Ve bas. Çay doldur, çay doldur. Hocam geldi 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 geldi. Buyurun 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 buyurun. Buyurun.
Oh,
Ama size gömçüreceğim, haberiniz olsun. Böyle olmaz. Her zaman bedava.
yeah.
İlk müşterime bedavaydı. Yapacak bir şey yok. Çünkü soğuk da verdim biliyor musun?
Ah.
Oğlum bunlar ne garip çay içiyorlar. Böyle garip garip çay mı içilir? Dur ben de yapacağım aynısını. <laughs> Hocam dur hemen getiriyorum hocam. Bir dakika bekle. Çay getiriyorum. Çaycı Hüseyin gibi. Geldi abicim geldi. Çaylar geldi abicim buyurun. Hadi bakalım koydum buraya. Sizden ben paranızı alacağım bu arada. Bugün hesap bizden değil yani. Bizden değil. Biz zaten aldık o kadar hesap. Şimdi çaylarınızı bize bırakın da. Oğlum bunlar değişik. Abicim nasıl bir zevk alıyorsun? Böyle zevk mi olur çay içerken? <laughs> Herhalde sıcak geldi kanka ağzıma. <laughs> Oyun kaydedildi tamam çok güzel. Gelsinler o adam otobüs hadi bırak. Hareket abi gel abi sıkıntı yok. Aha bir tane daha geldi müşteri. Hocam bugün bizden değil kusura bakmayın ama. Hocam bugün bizden değil. Alayım ödemeyi. Hocam 15. Hayırlı yine bekleriz selametle kardeşim. Hocam bugünlük bizden değil. Yine bekleriz selametle kardeşim. Gelin sıradan geliyor geliyor. Sırada gelsene babacım. Gel babacım gel. Gel babacım sıradan gel. Hocam sana 15.
Sana 15. Hadi bay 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 hocam. Takıyorum bak bir tanesine. Sana demli koydum. Aleykümselam kardeşim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hayırlı günler, yine bekleriz. Hayırlı günler. Şu kamillere de verelim de biz. Bardakları getiriyor mu kamiller? Getiriyor. Oo, saygılı insanlar bardaklarını getiriyorlar. Bak bu çok güzel bir şey yani. Bu medeniyettir arkadaşlar. Bardağını getirmek bir medeniyet. Parasını vermen oluyor mu acaba? Elime balyozumu alsam ki? Hocam geliyor hemen. Sakin olun gençler. Sakin olun. O ayakları pis bir şekilde giden kim? Oo, fazla koyduk herhalde. Yo, bak da kalmadı. Sıkıntı yok. Fazla koymuyorsun. Sıkıntı yok. Ben elime balyozumu şuradan alayım da abi. Veya al. Sopayla kuralları çiğneyenleri nereden bırakıyoruz peki bunu? Şuraya bırakayım da. Bu masaya tavla istiyor. Dur tavla getireyim abicim sana. Hocam tavla. Al sana tavla. Al sana tavla. Sen ne istiyorsun dayıcım? Oyna kardeşim. Sen ne istiyorsun? Afiyet oğlum dayı. Bu nasıl çay içmek lan? Neyse ben sana yeni çay getireyim dayı dur. Dayı bir dakika dur. Hocam bugünlük bizden değil. Yine bekleriz selametle. Hocam kendinize iyi bakın. Yine bekleriz. Hocam hayırlı günler. Hayırlı günler, yine bekleriz. Ben şurada şimdi bir zam yapacağım. Bak şimdi çaya zam geldi arkadaşlar. Çaya zam geldi. Çaya mecbur zam geldi. Mecbur zam yapacağız. Kilosu çünkü 140 lira olmuş kutu şeyi. Hatta daha fazla. Şimdi biz şu şeye hemen bir zammımızı basalım abi. Zam market fiyatını arttır. Arttır arttır arttır. 15 lira yapalım fiyatını. Yapacak bir şey yok abi. 30 adet çayımız kalmış verebileceğimiz çay paketi olarak, servisimiz olarak. Çaya zam geldi çünkü. 2 tane çay aldık. Sana buradan bir çay. Sana buradan bir çay. Hadi ben buradan geçeyim. Hocam bugünkü hasılat bakalım ne olacak? Çaycı dükkanı fazla kazanıyor mu? Yeni açtığımız çaycı dükkanımız kazanıyor mu? Çok merak ediyorum. 28 tane çayımız kaldı. Bizim yarına çay almamız lazım. Geliyor abicim. Hoş geldin abi. Gel abi. Gel güzel abim. Gel güzel abim. Gel güzel abim. Sıkıntı yok. Gel abim. Dur abim. Abicim ödemeyi alayım abi. Abicim ödemeyi alayım. Abi ödemeyi alayım abi. Evet abi ödemeyi alayım abi. Abicim basıyorum, sen ödemeyi kabul etmiyorsun bak. Bak abicim ödemeyi kabul etmiyorsun. Bak birazdan kızmaya başlıyorum şu an. Ayda bakta mı kaldı lan oyun? Yok. <laughs> Oğlum bunlar niye vermiyor lan? Allah Allah. Nasıl alacağız şu an biz parayı? Bakta kaldı diye desek. Bir çay verelim abi biz. Müşteriye çay verelim, hemen geliyorum abi. Ne? Dayıcım nereye gidiyorsun dayı? Nereye? Ah ah kaçırdım seni ah. Hocam afiyet olsun. Selametle.
Oh, okay, yeah.
Hocam afiyet olsun selametle kardeşim. Hadi bay bay.
Yeah, yeah.
Balyozu görünce korktular. Hocam sigara içen hangisi? Hangi kem?
Oh, okay, yeah.
Kalk lan buradan.
Yeah, yeah.
Oğlum abicim bak sigara içemezsin burada. Sigara içemezsin burada. Hocam sigara içeride için lütfen. Buradan gidin abi.
Oh, yeah. Yeah.
Lan dayıya bak. Dayı. Lan manyak dayı. Oğlum ben kaçıyorum adamın aparkatından. Yiyorum ya. Nasıl olacak bu?
Evet, sigara içersen bayılırsın abi. Sigara içersen bayılırsın. Hocam senden 22,5 alacağım.
Oh, okay, yeah.
Kusura bakma çok beklettim ama 22,5 alacağım abi.
Yeah, yeah.
Çok beklettim.
Oh, okay, yeah.
Bunu bırak abi.
Yeah, yeah.
Hocam şu yerine bırak abi. Geliyor abi, sabredin ya. Çay geliyor hemen. Hemen geliyor, sabredin ya. Allah Allah. Sanki kolaymış gibi. Burada tek başıma çalışıyorum. Adamın bardağı kırmış. Şunu ben bir temizleyeyim ya. Bunu ben bir temizleyeyim ya. Buraya bir tane eleman lazım. Buraya bir tane eleman lazım arkadaşlar. Böyle olmaz. Oh mis gibi. Oh mis gibi. Temizle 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 temizle. Temizle temizle. Oh adamın ayağında resmen bok. Bok var. Şunu temizle bak, bizim yolumuzu kirletmiş. Bizim yolumuzu kirletmiş. Biz temizleyelim ki. Müşteri memnuniyeti her zaman her daim önemlidir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir de müşteri her zaman haklıdır ama sigara içeni de affetmem bu arada ya. Sigara içen müşteri de affetmem. Hocam sana en son müşterisin diye sana 22,5 yapacağım. Aleykümselam da. Hocam garip olan sensin ulan. <laughs> Hocam şu çayı da ben içeyim bari ya. Burada boşta kaldı. Dur içeyim şu çayı. Bugünlük kıraathanemizin son durumu kapattık. 14 satılan 14 tane çayımız var. 434 TL para kazanmışız. Ben şurayı bir temizleyeyim. Etrafı tekrardan bir temizleyeyim. Kepenkleri indirip şey yapacağım. Kapatacağım dükkanımı. Ondan sonracığıma şöyle bir öyle bir başka bir şey var mı? Tuvalete şey yapan var mı? Yok, adam evladı gibi bırakmış. Sıkıntı yok. Şunu şuraya bırakacağım. Heh. Şimdi dükkanımızı kapatalım abi. Şöyle. Aa, buradan kamera modu değiştirebiliyor musunuz bu şekilde? Güzel bir açısı varmış. Evimiz nerede bizim? Evimiz nerede? Kıraathane Simulator. Hoş geldiniz. Evimiz bu tarafta herhalde bizim. Dur bakalım. Evimize gidelim de biraz uyuyalım. Kendimize gelelim. Uygunluk güzel. Memnuniyet, müşteri memnuniyeti %52. %55'ten %52'ye düştük. O da adamın kafasına vurduğumuz için. O da çok normal. Vururuz yani. Affetmeyiz. Çünkü haklıyız abi. Bu arada bir çaycı evine göre bence gayet güzel bir evimiz var abi. İki katlı ev var abi. İki katlı ev bence gayet güzel yani. Şuna baksana. Git git bitmiyor. Burada yemek yapabiliyor musun? Bence ilerleyen zamanlarda burası güncellenir ve güzel yemek yapılır diye tahmin ediyorum ve duş da alınabilir. Hocam tam burası uyumak için yatalım. Afiyet, hani iyi uykular. Günün raporu. Bir sonraki güne geçelim. Bir sonraki günümüze geçelim. Arkadaşlar hala da buraya kadar izlediyseniz lütfen videomuza yorum atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Abi bir şey söyleyeceğim de yağmur eve mi yağıyor ya? Islanmışız, sırılsıklam olmuşuz. Evdeyiz biz abi. Hani evdeyiz. Yağmur eve mi yağıyor? Burada bir yanlışlık var. Burada bir hata var. Burada bir problem var. G ile yağmuru açıp kapatabiliyormuşuz. Yağmurlu bir ortam olsun ya. İnsanlar yağmurlu ortamlarda kapalı alanlar ararlar. O yüzden bizim bugün çay satışımız daha iyi olacak diye düşünüyorum. Diye tahmin ediyorum.
Hocam ışıkları açık bırakmışız ya. Neyse şuradan bir çay siparişi verelim. Hocam marketten herhalde alamıyoruz. Aa, depo mepo su dolabı falan alabiliyormuşuz. Onlar iyi. Güzel. Oo, bayağı iyi. Sopa falan da alabiliyormuşuz. Çok güzel. Bayağı güzel. Başka bir şey var mı? Yok. Biz şimdi buradan çay alabiliyor muyuz peki? Çay arttır. 15 TL alamıyoruz. Buradan bence buradan bir şey alamıyoruz. Doldurmak için çay doldurmak için, yerleştirmek için E'ye bas. 24 tane çayımız kalmış. Çay bitince nasıl alacağız onu bilmiyoruz. Markete girdiğimiz zaman da çay almıyor. Çayın fiyatını arttırıyoruz. Nasıl alacağım lan çayı ben? Burada yazmıyor. Acaba markete falan mı gideceğiz ki? Dur bakayım. Şu kepenkleri bir kapatayım ben. Bir bakayım bir. Dükkanı açık bıraktık ama konser alanı, bar var. Ondan sonra acaba basketbol sahası var. Başka ne var burada etrafta? Hocam başka inşaat alanı depo var. Depomuzu tutmamıza gerek yok. Pazar varmış. Pazardan bence bir şey alabiliriz. Burası aynı şeye benziyor. Samsun'a benziyor bak şu karşıda falan filan. Bence pazardan çay alabiliriz diye tahmin ediyorum. Herhalde oradan alacağız. İnternetten sipariş veremiyoruz çünkü. Hocam bir getir metir yok mu ya getir? Getir olaydı. Hocam ta uzaktan geliyorum ya. Ha çay paketi. Ha, bu çay paketi. Hocam şu. Hocam 10 porsiyon miktarı 70 TL çok pahalı. Düşünmem lazım abi ya. Çok pahalı satıyorsun. Başka çaycı var mı? Hocam önce bunu alacağız. Tamamdır, alıyorum. Tamam. Buradan karşıdan bir depoya geçelim. Şu herhalde bizim koşma hızımız. Yani sol alttaki mavi bar. Koşma hızımız. Basketbol sahası var. Hemen şu sol tarafta depomuz varmış. Bunu yanımıza direkt alamıyor muyuz? Yani bu basketbol sahası karşıdaysa, yani yakınsak bizim kıraathane burada. Hocam elimde bir tane paket geziyorum ya, çay paketi. Bunu daha kolaylaştırabilirmişiz. Neden diye soracak olursanız. Yani ben aynı yerde onu dolaşıyorum. Buradan geri gitmem lazım. Bizim kıraathane burada kalıyor çünkü. Yani dükkanımızı kaybettik. İlk esnaf, yani dükkanı kaybeden bir esnaf olabiliriz şu an. Abicim etseydin. Polis bey, memur bey, bir adam beni izliyordu. Adam diyecek ki nasıl bir psikopatsın sen. Çay, elinde çay paketiyle beraber geziyorsun. Oğlum burası değil lan benim yerim. Basketbol sahasının karşısında nasıl olsa. Ne geliyor abi? Tramvay. Çok yakınmışız lan aslında. Allah Allah. Neyse dükkanımızı açalım da. Hocam açalım dükkanımızı. 26 tane çay satarız herhalde bugünlük.
Bak bir tane Kamil geldi. Sen ne ara geldin lan? Abi geliyor. Al abi. Hadi bakalım. Hocam bir tane daha içmiyor musun? Herkes birer bardak içiyor. Ben bir günde bir demlik bitiriyorum ya. Bunlar nasıl bir tane bardak çay içip de doyabiliyorlar ben anlamıyorum. Doymak değil de yani nasıl tadabiliyorlar? Hesabı biraz ödemeye gelir zaten bu Kamiller. Bizim bir tane daha müşterimiz geliyor herhalde. Gelmiyor mu lan? Hayal mi gördüm ben? Yine konuşmaya başladı kendi kendine. Abicim yani çakmak da istemiyorum fazla. Bak paketi 70 liraya aldık. Biz bundan kar ediyor muyuz? Biz bundan fazla kar etmiyoruz. Biz bunun fiyatını arttırmamız lazım. Hocam yok. Hayırlı günler, iyi günler. Ben şu an bugünlük bizden demeyeceğim. Kendine iyi bak kardeşim. Hayırlı selametle. Bay bay. Şimdi sana abicim hemen geliyor bir tane çay. Ya dayı bak. Hayır abicim bir şey istemiyorsan buradan kalkacaksın. Amca bu mekanda sigara içmek yasak. Lütfen dışarı çıkar mısın? Amca böyle sigarayı bırakın. Buradan gidin. Ya of dayı of dayı of dayı beni yoruyorsun ya. Dayı ağzındaki sigarayı dayı bir yat aşağı ya. Allah Allah. Bu Kamiller hep var ya. Bu Kamiller hep var ya piyasada. Zorluk çıkartan. Bir şey yapmadı, bir şey yok. Yanmadı, yanmadı. Adam yanmadı. Sıkıntı yok ya, yanmadı. Yanmadı, yanmadı. Dayı al iç. Adamın suratına şeyi attım <laughs> anasını. Dayıyı atacağım onu bundan sonra. Gelsin dayı. Dayıyı atacağım. Hocam yağmur dursun ya. Sabahtan beri yağmur yağıyor. Bir şey de yaptığımız yok. Satış yapamadık ya. Vallahi billahi satış yapamadık. Yağmurlu havada daha fazla insan gelir diye düşündüm. Gelmedi baba. Gelmedi. Baksana yağmuru bir durdurdum gelmeye başladı. Allah senin cezanı vermesin. Nasıl çayı düşürdüm ben? Ben çayı niye düşürebilirim abi?
Yeah.
Yere attı çayı Kamil. Çayı yere attı Kamil. Kamil. Gel gel. Gel. Parasını da vermeyene zımpalayacağım duvara gel. Selamünaleyküm. Çay ne kadar? 15 TL abi. Görüşürüz selametle. Hocam ben şu çayın fiyatını arttırayım ya. Vallahi olmuyor böyle ya. Çayın fiyatını arttıralım. Fiyat arttır abi. Abi arttır abi. Arttır abi. Çayı arttıracağız mecburen. Ya mecbur arttıracağız. Çünkü neden arttıracağız? Abi paketi 70 liraya alıyoruz. Gözünü seveyim ya.
Oh, okay, yeah.
Bir önce mis gibi kokan taze demlenmiş çaydan bir bardak içmiştim.
Yeah.
Şimdi ödeme yapacaktım. Eski ahşap masaların etrafında oturmuş dostlara sohbet ederken zaman nasıl geçtiğini anlamadım bile. Aferin sana adamsın. Hayırlı günler kardeş. Evet. Hayırlı günler, hayırlı günler. Yine bekleriz. Selametle kardeş. Ya abicim sabredin, adam burada hesap alıyor. Sen buradan ah oh diye ses veriyorsun ya. Al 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 ya, çay iç ya, sıkıntı yok. Çay iç rahat da böyle sakinleş yani. Çay adamı sakinleştirir, dinginleştirir. Biz var ya çok, biz burada çay satmıyoruz.
Oh, okay, yeah.
Biz burada rahatlık, ferahlık satıyoruz abicim. Sen canını sıkma. Sen çay iç, rahatla. Geliyor bir tane daha geliyor abicim. Merak etme, bir de tabla getiririm size. Mis gibi olur abicim. Hocam bir dakika beklesene, bir de tabla getiriyorum ki orada bir rahat rahat ne istiyorsun abi? Nasıl tablo istiyorum bak abi, ben biliyorum bu oyunu. Çünkü ben kahve işletmiştim biliyor musun eskiden arkadaşlar? Ben kahve işletmiştim. Oh gece kıraathanesi çok güzel.
Hocam sen nasıl çay içiyorsun abicim ya? Gözünü seveyim, sen nasıl çay içiyorsun ya? Hocam 20 TL yine bekleriz selametle. <clears throat> Hocam 20 TL. Hadi görüşürüz hadi. Hadi hadi abicim hadi. Hocam size fazla söyleyeceğim. Siz orada çünkü oyun oynuyorsunuz. Oyunun da bir fiyatı vardır. Oyun başına 50 lira. Ondan sonra acıma 2 tane çay koydun oraya. Abicim 100 lira yazıyorum hemen. 10 lirası benden. <laughs> Bunu alamıyoruz lan. Bunu nasıl ekleyeceğiz peki buraya? Çay doldurmak için yerleştir. Ha, böyle şekilde dolduruyoruz çayı. Ha, paket çöp oldu. Çöpümüzü nereye atıyoruz? Şuraya atarız. Çöp zaten burası. Hocam artık kalkın. Yani kalkın. Orayı da temizleyin. Beni çıldırtmayın. Beni çıldırtmayın.
Oh, okay, yeah.
Hocam 20 lira.
Yeah, yeah.
Keşke sigara içmem istemiş olsaydım. Niye böyle bir kural var ki? Ah görüyor musun? Yine sinirlendim.
Oh, okay, yeah. Yeah, yeah.
Afiyet olsun abi. Hayırlı günler. Yine bekleriz. Hayırlı günler abiciğim. Yine bekleriz. Kamil midir? Manyak mıdır? Nedir? Beni bulur gece gece saat 10 olmuş. Alacağım balyozu elime. Çatır çutur kafasına patasına. Vuracağım Kamil'in ya. Manyak ya. Gelmiş bana diyor ki dükkanı temizleyip gideyim bari kanka ya. Vallahi billahi dükkan bok götürüyor. Etrafı da kırdık. Şimdi yarın sabah böyle açılmaz dükkan. Dur babam da beni dövmeden ben şu dükkanı temizleyeyim. Şöyle. Oh mis gibi. Şuraları da temizle. Oh mis gibi. Buraları temizle. Oh mis gibi. Oh. Oh içim rahatladı resmen. Oh. Hocam çok güzel. 54 puana çektik. Ne kadar müşteri memnuniyeti iyi olursa o kadar çok fazla müşteri gelecektir diye tahmin ediyorum. O yüzden müşteri iyi davranmamız lazım. Ya sigara içenleri affedeyim mi bilmiyorum ama ya sigarayı hiç sevmiyorum biliyor musun? Sigaradan tiskiniyorum arkadaşlar. O yüzden sigara içenlere bir tilt oluyorum. Bilmiyorum ya. Affetsem mi affetmesem mi? Neyse affederiz artık. Kepeklerimizi indirelim. Evimize gidelim de biraz dinlenelim. Artık bizim de hakkımız değil mi? Saat 10 olmuş. Eve gideyim bir güzel bir oturayım bir. Burada herhalde dükkan açabiliyor muyum lan? Buraya bir zebzeci açmak lazım. Adam burayı kapatmış. Mahmut abi burayı kapatmış bak. Hikmet abinin yeri hemen yanında dükkan kapatma yapmış. Bizim evin ışıkları niye açık ya? Elektrik faturası gelecek kol gibi sonra. Aç lan kapıyı. Şu hanım olaydı. Kapıyı bize o açardı. Ah hanım da yok ki. Hanım olaydı kapıyı o bize açar. Bu dayı o kadar çok yoruluyor ki artık. Yani çok yorulduğu için böyle sesler çıkartıyor. Kazanılan para eksi 25 mi? Çünkü biz bugün aldığımız şeye gitti. Neydi ismi sen söyle, unuttum. 2 paket çay aldık ya. 3 paket çay aldık pardon, ne 2 paketi. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümümüze geçmeden <clears throat> videomuzun sonuna geldik. Eğer video beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. Böyle simülasyonların gelmesi istiyorsanız da abi gelsin veyahut da farklı oyunlar istiyorsanız da farklı oyunlarda yorumlarda belirtebilirsiniz. Hem God of War gibi tarzı oyunlar, RDR gibi tarzı oyunlar çekeceğim. Hem de simülasyon oyunlar alacağım arada. Bilginiz olsun. Cuma günü PUBG yayını yapacağım. Yine bilginiz olsun saat 8.30'da. Buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz şiddetle abone olmayı unutmayın. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.